Emekli maaş zamlarının Aralık ayı enflasyon oranlarının netlik kazanmasının ardından belli olması bekleniyor. Hürriyet'in haberine göre, TÜİK, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım aylarını kapsayan beş aylık enflasyonunu açıkladı ve TÜFE'de beş aylık enflasyon yüzde on dört virgül beş oldu. Açıklanan bu enflasyon rakamına göre bugün için memur emeklileri açısından yüzde yedilik enflasyon farkı oluşmuş durumda. Toplu sözleşmeden kaynaklı yüzde sekizlik zam oranına enflasyon farkı da eklendiğinde emekli memurların şimdiden iki bin yirmi üç başında alacağı zam oranı yüzde on beş oldu. Asıl zam oranı TÜİK, iki bin yirmi ikinin Ocak-Aralık dönemi altı aylık enflasyon rakamını açıkladığında kesinleşecek. beş aylık enflasyona göre en düşük memur emeklisinin aylığı da altı bin sekiz yüz liraya çıkacak. iki bin yirmi iki yılının başında ise memur emeklilerinin hem toplu sözleşmeden hem de enflasyon farkından kaynaklı zam oranı yüzde yirmi yedi virgül kırk yedi olmuştu. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan, kamu görevlilerine, toplu sözleşme çerçevesinde yüzde iki virgül beş oranında ilave artış yapılacağını açıklamış, ardından ek zam önerisi yasa tasarısı olarak meclise gönderilerek yasalaşmıştı. Bu kapsamda memur emeklileri iki bin yirmi ikinin Ocak ayında maaşlarını yüzde otuz virgül doksan beş zamla almıştı.